Cem Yılmaz tutuklansın diye böyle bir rüzgar esti. Ama henüz bir gözaltı falan olmadı Cem Yılmaz'a. Sonra başka bir şeyden daha linçlendi Cem Yılmaz. Çok kız arkadaşı olduğu falan filan bilinen birisi, ilişkilerinde böyle yaşayan, özellikle popüler kadınlarla hep çıkmayı seven birisi Cem Yılmaz. Almışsın yanına çıtırı diyorlar. Çıtır dedikleri otuz sekiz yaşında ölmek üzere yav diye bir esprisi var. İşte gülenler var, gülmeyenler var. Fakat bunu çok hani ageist ve seksist. Kardeşim sen kendin elli iki yaşındasın. Sen neyine otuz sekiz yaşındaki kadınlara burada ageizm yapıyorsun? Yani yaşçılık yapıyorsun diye linçlendi. Hala bu yaşına geldin, hala yaşlılıkla mı dalga geçiyorsun? Yeni bir şey üretemiyor musun falan diye epey bir linçlendi Cem Yılmaz. Fakat Cem Yılmaz'ın şovunu ben de izledim. Orada hem işte otuz sekiz yaşında, ay ölmek üzere falan diyor. Sonra evinde işte yogacılık üzerine çok esprisi var. İşte evinde kedi olan kadın, mecbur kediyi seviyorsun da sevişebilmek için de falan diye. İşte uzun uzun. Bunu Cansu Şimşek çözdü. Dedi ki burada dedi aslında sadece dedi bir tane kız arkadaşından bahsediyor. Ben size söyleyeyim dedi. Özellikle onun üzerine çok yürümüş. Hangi sevgilisi diyecek olursanız Cem Yılmaz'ın son hep böyle çok ünlü insanlarla çıkıyordu. Bu o kadar ünlü olmayan başka bir kız arkadaşı oldu Cem Yılmaz'ın. Necla Karahalil. Onun fotoğrafını verelim mi? Necla Karahalil'le beraber bazı paylaşımları da olmuştu Cem Yılmaz'ın, hatırlarsanız. Mutfakta beraber yemek pişiriyorlar falan. Böyle yoga işte yapan, kedisi olan klasik İstanbul kadını aslında. Galiba pilates hocası mıydı aynı zamanda zaten. Ünlü de birisi değil. otuz sekiz yaşındaki bu Necla Karahalil. Necla Hanım da bu şovda herhalde çok kulakları çınlayınca bu şovun sonunda bir laf sokma postu paylaştı Cem Yılmaz'la ilgili. Ne diyor burada? Diyor ki dişi kurbağalar diyor erkek kurbağalardan bıktıkları zaman gitsin diye ölü taklidi yaparlarmış. Şimdi ben de ölü taklidi yapıyorum diyor. Yani bu da bir böyle bir Cem Yılmaz'a gönderme olarak e, anlaşıldı. Siyasetten Cem Yılmaz'a mı geldik demişsiniz? Yok. Siyasete döneceğiz. Ama yılın ilk günü Türkiye bunları <laughs> konuştu. Bu da aslında siyasetin kendisi. Çünkü Cem Yılmaz tutuklansından açıldı arkadaşlar sabah şey. Tutuklansın halkı aşağılıyordan açıldı. Neyse bir tutuklama olmadı, en azından şöyle bir linç oldu sadece.